BERKANT GÜLTEKİN, 16 Nisan 2025, BirGün. Bahçeli Dili ve Edebiyatı. 19 Mart sonrası ortaya çıkan tablo, siyasette pek çok bakımdan yeni gerçekliğe işaret ediyor. Bir kere iktidarın müdahalesi ve ona karşı büyüyen toplumsal tepki, siyasal alanın geometrik yapısını değiştirdi. Artık üzerinde birkaç kişinin konuşup durduğu küçük bir sahne yok. Halk iradesiyle kontrol edilmesi imkansız, öngörülemez ve kolektif iradenin varlık gösterdiği geniş bir zemin yaratıldı. İktidarın yaklaşık bir aydır siyasetin gündemini belirleme kabiliyetini yitirmesine paralel olarak moral üstünlük de muhalefete geçti. Bunun yanı sıra Ekrem İmamoğlu ve İBB'ye yönelik operasyon CHP içi bir kavga olarak gösterilmeye çalışılıp parti içinde gruplar arası bir savaş için eller ovuşturulurken Özgür Özel Genel Başkan olarak yerini sağlamlaştırarak örgütü kendi arkasında konsolide etti. CHP'nin olağanüstü kurultayı sonrası sürecin en büyük kaybedenlerinden biri de parti içi muhalefet oldu. Böylesi denge değiştirici, çalkantılı bir periyodun iktidar bloğu içinde de farklı yansımaları olduğu görülüyor. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Türk Gün gazetesinde yayınlanan açıklaması, yaşananlardan duyulan rahatsızlığı Bahçelice dışa vurumu olarak okunabilir. Açıklamanın büyük bölümünde Özgür Özel ve CHP'yi hedef alan ifadeler vardı. Ama zaten Bahçeli gibi mevcut rejimin sahiplerinden olan bir siyasetçiden başka nasıl bir yaklaşım beklenebilirdi? Bahçeli Erdoğan'a dostça seslenecekse bu ilişkinin karşısındaki hasım CHP olmalıydı. Buradan rol gereği böyle söyledi anlamı çıkmasın. MHP lideri tıpkı partneri gibi bu rejimin devamlılığını istiyor. CHP'ye dair her türlü tasarrufa da dünden razı. Lakin savunduğu yol ve yöntem ortağından bir nebze farklı. Elbette söz konusu olan Bahçeli'nin açıklamalarıysa kesin ve net konuşmak pek mümkün olamıyor. Çünkü kalabalık ve yoğun dolgu malzemelerinden oluşan bir metinde can alıcı noktanın ya da asıl mesajın nerede olduğunu anlamak için epey bir çaba sarf etmek gerekiyor. Bu çaba her zaman doğru sonuca da götürmeyebiliyor. Zira Bahçeli genelde anlatmak istediklerini doğrusal bir retorikle aktarmayı tercih etmiyor. Fakat ne olursa olsun Bahçeli'nin İmamoğlu konusunda açıktan bir çağrıda bulunmasının siyasi bir anlamı var ve kendisi bunu öngöremeyecek kadar tecrübesiz bir isim değil. Hiç dışarıya seslenmeyip değerlendirmelerini doğrudan muhatabına aktarmak gibi bir seçeneği de bulunuyordu. Bu durumda açıklamanın tetikleyeceği yorumlardan kaçınabilirdi ancak sözlerinin tartışılmasını tercih etti. Tercih etmemiş olsa bile en azından tartışılmasından imtina etmediği söylenebilir. Öncelikle bunu bir kenara koyalım.
Diğer yandan Bahçeli'nin İmamoğlu'nun masum olma ihtimalini bir iktidar sahibi olarak dillendirmesi de önemliydi. Şöyle dedi: tanık ifadeleri sarih ve sahici delillerle birlikte diğer sair bilgi, belge ve bulguların dava dosyasına eksiksiz ilavesinin yapılması suretiyle kovuşturma etapları tamamlanmalı, şayet zanlı Ekrem İmamoğlu suçsuzsa beraatı, değilse tecziyesi maşer-i vicdana muvafık halde mutlaka ve olabilecek en kısa sürede temin edilmelidir. Sarih ve sahici delil vurgusuna da dikkat etmek gerek. Operasyonun ardından gizli tanıkların duyumları üzerine kurulu, delilleri noksan bir dosya oluşturulduğu yönündeki eleştiriler kamuoyunun geniş kesimlerini etkisi altına aldı. İktidar kanadı buradaki argüman yarışında hayli geride kaldı. Bahçeli'nin delil vurgusu aynı zamanda Erdoğan'la meseleye yaklaşım konusundaki farkını da gözler önüne serdi. Erdoğan dosya hakkında çok iddialı ve sahiplenici konuşmalar yaparken Bahçeli bir kez daha tarafsızmış gibi görünmeyi yeğledi. Bahçeli, Ekrem İmamoğlu ile ilgili mahkeme süreçlerinin ivedilikle görüşülüp karara bağlanması gerekmektedir sözleriyle açık açık sürecin bugüne kadar yürütüldüğü şekliyle yürütülmemesini istedi. Neden? Çünkü toplumsal muhalefetin düzene tepkisi kuvveden fiile geçti. Yurdun dört bir yanında yapılan eylemlerle halk dönüştürücü bir aktör konumuna yükseldi. Süreç aynı anda hem CHP'yi hem Özel'i hem de İmamoğlu'nu büyüttü. Kurumsal muhalefet sokaktan esen rüzgarla yelkenini şişirmeye başladı. Özetle 19 Mart sonrası gelişen dinamiklerin Bahçeli de farkında ve muhalefetin bu atmosferde daha da ivme kazanacağını düşünüyor. Uyarısını tam da bu nedenle yapıyor. Yine bununla bağlantılı ve aynı derecede mühim olan bir başka mesele de Kürt hareketiyle yürütülen süreç. Odağın kapsamlı bir baskı ve buna verilen karşılık üzerinden süreci gölgede bırakacak düzeyde başka yöne kayması ve doğal olarak konunun kütle çekim kuvvetinin diğer her şeyi etkisi altına alması Bahçeli'nin hoşnut olabileceği bir durum değil. Meşruluğu hepten sorgulanır hale gelen süreci daha da yavaşlatıyor, belirsizliğe sürüklüyor. Ayrıca Kürt siyasi hareketi her ne kadar sokak eylemleriyle ilgili temkinli bir destek dili kullansa da hadisenin bir junta demokrasi ikilemine evrilmesi, örgüt dahilinde ve etrafında sürece muhalif seslerin daha gür çıkmasına ortam hazırlıyor. Olup bitenler Bahçeli'nin gözünde Cumhur İttifakı'nın iktidarı olduğu düzeni ve yürütülen sürecin bileşenlerinin sabit pozisyonda durmalarını tehdit eden bir potansiyel taşıyor. Bu doğrudan İmamoğlu'nun serbest bırakılacağı ya da Bahçeli'nin talebinin bu olduğu yönünde bir sonuca götürmemeli elbette. Ancak daha önce de gazete sayfalarında dikkat çekmeye çalıştığımız üzere iktidar bloğundaki çelişkileri derinleştirebilecek yegane güç olan halkın birleşik muhalefeti bunu gerçekleştirmeye başlamış ya da yaklaşmış olabilir.
BERKANT GÜLTEKİN.